Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. Ben çok güzel bir koydan size yayın yapmak istedim. İlk defa dışarıda yapmak istedim. Hemen göstereyim mi nerede olduğumu da bir içimiz açılsın valla. Çok hoş, çok güzel. İşte burada bir Serhat Bey diye bir e, şey yapıyor. Biz de burada teknedeyiz hala. Bir, çok yakın bir zamanda döneceğiz. Biraz içiniz açılsın. İnsanlar dönüşteler. Şu zaten şu e, teknenin sesi zinciri geçene kadar zaten döndürmeyeceğim. Ama umuyorum keyifler yerindedir. Bütün dilekleriniz olmuştur. E, her şey artmıştır. Bugün çok ciddi anlamda hepimizi taca atacakları bir yerdeyiz diyeyim. Hemen çevireyim kendime. Evet. Bugün e, taca e, zenginlikle falan alakası yok. Tatil için geldik. Abartılacak herhangi bir şey yok. E, çalışın sizin de olsun, bu kadar net. E, çünkü çalışmanın ve kendinizi geliştirmenin sonu yok. Evde oturarak veya birilerinin sizi zengin etmesini e, şey yaparak, birilerinin sizi zengin etmesini bekleyerek maalesef ki bu iş olmuyor. Şimdi bugün neler oluyor? Birincisi Çin'in büyüme rakamları geldi. Bir oranında bir büyüme geliyordu. Ee, şöyle yapalım. Kapatalım, şey olmasın. Yüzde bir oranında bir büyüme bekleniyordu geçtiğimiz ikinci çeyrekte. İkinci çeyrek verileri önemlidir. Çünkü mesela Amerika'nın ikinci çeyrek verisi de eğer kötü gelirse resesyona girdiği söylenir. Her ne kadar Fed üyeleri diyorlar ki yüzde üç virgül altılık bir işsizlikle ne resesyonundan bahsediyorsunuz diye. Böyle bir durum var. Evet, bunlar hani mantıklı gibi gözükse de aslında değil. Çünkü işsizlik başvuruları çok ciddi anlamda Kasım'dan bu yana en yüksek seviyelere gelmiş Amerika'da. Yani insanlar aslında çalışmak yerine evde oturmayı tercih ediyorlar ve iş raporlarına baktığımızda full time çalışanların sayısının düştüğünü, yarı zamanlı part time çalışanların sayısının düştüğünü ve devamında da birkaç tane işte çalışanların sayısının arttığını görüyoruz. Ee, neden böyle oluyor? Çünkü gerçekten onların anlattığı gibi, onların bize kodlamaya çalıştıkları gibi iyi bir durum yok. Fed üyeleri demişler ki yetmiş beş baz puanlık artış baz senaryomuz. Bu da yüz yirmi beş baz puanlık kadar artışın çıkabileceği. Ben yüz baz puanlık bir artış bekliyorum. Aynı zamanda ben Avrupa Merkez Bankası'ndan da daha sert bir e, artış bekliyorum. Ama şöyle söyleyeyim, eğer ki Fed yüz elli baz puanı göze aldıysa ve yüz elli baz puanlık bir artış olursa o zaman her şey daha farklı yere gidecek. Biliyorsunuz Amerika'nın dolar endeksiyle ilgili size konuşuyordum. yüz altı binin tepe olmadığını.
yüz altı binle yüz on bin aralığında kendine bir yer aramaya çalıştığını söylemiştim. Nitekim aynısı gerçekleşiyor. yüz on binin üzerine çıkarsa yukarıdaki direnç noktasının yüz on iki bine doğru çıkmasını bekleyebiliriz. Altında. Altın bir anda işte bin yedi yüz otuza çıkıyor, bin yedi yüz yediye düşüyor bilmem ne. Şu anda altında bir düşüş trendi var. Enflasyonda yük güçlü dolara karşı ülkeler altına yöneliyor olsalar bile özellikle altın üreticilerinin zorda olması ve bir saklama aracındansa şu anda o kadar hak ettiği değeri görmüyor olması nedeniyle altında satışlar var. Peki biz satmalı mıyız derseniz hayır. Aksine eğer biraz paranız varsa altını daha düşükten alarak maliyetlerinizi aşağı çekebilirsiniz. Böylelikle iki bin dolar olmasını beklemek yerine bin sekiz yüz bin dokuz yüz dolarlar onsta geldiğinde de daha güzel bir şekilde karınızı geri kazanmış olabilirsiniz. Aynı şey biliyorsunuz şimdi enflasyon yüksek geldi. Pro, e, Producers Price Index dediğimiz üretici enflasyonu yüksek geldi. Toplamda tahvil, toplamda market cap düşüyor. Ne ala mualla Ethereum ve Bitcoin artıyor. Tamamen bir önceki yayında da söylediğim gibi gel gel yapıyorlar. Çünkü siz eğer ki piyasayı takip etmiyorsanız, grafiklere bakmıyorsanız, aşağı yukarı daha çok roketleyecek denilenlere inanıyorsanız o zaman bu sizin içeri girmeniz için muhteşem. Ee, tabii ki bu dönemde bu artışta böyle yaya kalmanın da bir anlamı yok. O nedenle ben ne demiştim ve kendim de bunu yaptım. Elinizde bir meblağınız vardır. Birazını satarsınız, düştüğünde tekrar alırsınız. Bu yükselişleri de bu kadar da şey yapmanın anlamı yok. Bugün büyük ihtimalle kafasına vurup indireceklerdir. Çünkü cuma işte kapanış, gelenekseller bitiyor bilmem ne bilmem ne. Ama pazar günü eğer on dokuz bin beş yüzün üzerinde seyrederse bu kısa yönlü ralliyi yirmi dört yirmi beşe kadar devam ettirebilirler. Bu hafta olmasa bile bunu önümüzdeki hafta ve sonraki haftalarda zaten mutlaka bir ara yapacaklar. O yüzden tetikte olup birazcık böyle e, emirleri güzel yerlere yap-, yapıştırıp, mesela ben bin iki yüz yirmi dokuz oldu, orada bir tane Ethereum sattım. Şimdi aşağıdan tekrar alırım. dokuz yüz doksan beş, dokuz yüz elli, sekiz yüz ellili seviyelere zaten bir anda indirirler. Yani öyle yükselişler kademeli olur, inişler bir anda pat diye olur. O yüzden inişleri daha rahat yakalarsınız. İnişlerde bir şey satın almak için emirler önemlidir. Çin'in kötü gelmesi nedeniyle Çin'in ürettiği, Çin'in almak istediği bütün ürünler, altın e, ve devamındaki işte e, şeyler, grainler, tahıllar, bunlarda düşüşler zaten olacak. Diğer taraftan Çin'in düşüyor olması gayrimenkulü ve emlakı da etkileyecek olabilir. O yüzden buralar önemli. Oralarda dikkatli olmanız gerekiyor. Doların güçlendiği bir döneme doğru gidiyoruz. Kasım'a kadar, Kasım'daki ara seçimlere kadar mutlaka ve mutlaka piyasada enflasyonu düşürmek için önemli adımlar atılacaktır. Amerika bu arada regülasyon silahını da çekebilir ama Hindistan gibi, Asya gibi, özellikle Asya tarafından gelecek olan bir gayrimenkul kriziyle beraber tekrar kriptonun yükseldiğini göreceğiz.
Her ne kadar sıkışık emirler problemi var. on bin ile yirmi bin arasında çok kısa pozisyonların emirleri vardı. Ama yapılan araştırmalara göre, kripto quant verilerine göre de hem Ethereum'da hem Bitcoin'de bunlar yok oluyor. Bu demek olur ki balinalar düşüştense şu anda bir yükseliş eğilimine girmiş durumdalar. Blok zincirin burada bir güzelliği var. Bu da bizim yirmi dört bin yirmi beş bin maksimum yirmi yedi binli seviyelere şu aralarda bir çektikleri. Ama lütfen emirlerinizi koyarak buralarda çok beklemeyin. Çünkü buralar al yat değil, al sat dönemindeyiz. Al sat kısa evrede. Özellikle benim referans verdiğim e, borsalar üzerinden görüyorum ki siz ciddi anlamda al sat yapıyorsunuz. Güzel dinleyenler var. Emirleri görebiliyorum. Bravo diyorum. İyi dinlediğinizi ve notları aldığınızı gösteriyor. Biz sonuçta size faydalı olmak için bunlar uğraşıyoruz. Yoksa bizim herhangi bir gelirimiz, giderimiz, bilmem nemiz yok. Biliyorsunuz borsalar bu kötü dönemlerde zaten komisyonları neredeyse sıfırladılar. O yüzden ne alsanız da satsanız da öyle bir ekstra işte Beste'ye kazandık, Ahmet'e Mehmet'e kazandırdık diye bir durum yok. Şu anda borsaların en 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 kötü durumlarından bir tanesinden geçiyoruz. O yüzden işte yeni yeni projeler yapıyorlar, yeni yeni açılımlar yapıyorlar. Yani ben I C O, I P O, Initial Coin Offering, Initial Public Offering ve Initial D E X Offering, I D O dediklerimizin şu dönemde çok mantıklı olacağını düşünmüyorum. Şimdi bir kısa sıkışma dönemine girecek Bitcoin. Onu zaten biliyoruz ama peki ne zaman bu süreç başlayacak? Tekrardan yükseliş süreci derseniz maalesef iki bin yirmi dördü beklemek zorundayız. iki bin yirmi dördü beklerken de bir de şimdi madencilerde de sıkıntılar var. O yüzden sepet yapıp altın, gümüş, dolar gibi şeylerde risklerimizi en minimuma indirebiliriz. Ama Çin'in bugün gelen verisi e, belli yerler özellikle dolarda güçlenmeyi gösterecek. S and P beş yüz, Nasdaq ve Dow Jones'ta düşüş devam ediyor. S and P beş yüzdeki Gold, Nasdaq'taki özür dilerim, Golden Dragon Index dediğimiz Çinli firmaların Amerika'daki yaptıkları Amerika'daki yaptıkları işlemleri gösteren endekste düşüşler var. Çin'de bir du-, durulma, daralma olacak. Aynı zamanda İtalya'daki biliyorsunuz Başbakan Draghi istifa etmek istedi ama Cumhurbaşkanı etmedi. Burada çünkü onlar özellikle bu pandemi döneminde ülkele pandemi döneminde insanlara destek olabilmek için bilançolarını arttıracaklardı ve koalisyonun önemli isimlerinden bir tanesi olan parti girmeyeceğini açıkladı. Girmeyeceğini açıklayınca da Draghi de dedi ki ben bunu kabul etmiyorum dedi ve bu oylamaya girilmiyorsa ben istifa etmek istiyorum dedi. İtalya biliyorsun, İtalya ve Yunanistan Avrupa'nın borçlularından ve Avrupa şu anda Avrupa resesyonda, Amerika resesyona girmemiş gibi görünüyor. Böyle bir beklenti yaratılıyor ama kesinlikle ve kesinlikle bu Fed'in faizleri daha sert arttıracağını, bilanço daraltmasına değil daha çok faizler üzerinden bir şeyler yapacağını gösteriyor. Çünkü bilanço daraltma sekiz nokta dokuz trilyon doları ne kadar hızlı çekerseniz çekin o kadar kolay çekemezsiniz ve bu dünyanın genelini de etkiler. Eylül-Ekim aylarında Covid'le, pandemiyle ilgili mutlaka değişik haberler göreceğiz. Mesela Çin'in aslında sıfır virgül dört oranında büyümesinin, e, az büyümesinin nedeni Covid vakalarından kurtulamıyor olması. Türkiye'de de işler hiç parlak değil ve şu anda başka bir, e, durumdayız. Bana işte kötü habercisin bilmem de biz ne biliyorsak, ne görüyorsak onları size aktarıyoruz.
E, veriler ne gösteriyorsa onu aktarıyoruz. Tabii ki de benim de en büyük isteğim açacak, kaçacak, uçacak mutlaka demek. Mesela altında dip olduktan sonra bin altı yüz elli bin altı yüz otuz yedi seviyelerine değmesi en en kötü ihtimal, mutlaka değecektir. Oradan değdikten sonra çok sert bir sekmeyle iki bin doları tekrar kırmaya çalışacak. O yüzden gram altıncılara satmak yerine veya ons altıncılara satmak yerine daha düşük seviyelerden alıp birimleri de aşağı indirmek daha mantıklı olabilir. Bugün baktığınız zaman Fitch'in dünkü yorumlarını da söyledim. Türkiye şu anda yüksek büyüme ve yüksek düşük istihdam konusuna daha çok yüksek istihdam konusuna daha çok abanmış durumdalar. Enflasyona heba edeceklermiş gibi gözüküyor. Herkes faiz arttırırken bizim faizlerimizin düşükte kalıyor olması da çok kötü olacak. Aynı zamanda on milyar dolar gibi bir net rezervimiz var. Açılışlar biliyorsunuz geçtiğimiz ay sadece cari açığımız on milyar dolardı. O nedenle bunlara dikkat ederek sepetle ilerlemek, daha mantıklı haberler yapmak mantıklı gibi gözüküyor diyerek böyle kapatayım. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.